YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar. Daha önce size bahsetmiştim. Fipli bir kedi, yavru kedimiz vardı. İsmini Ömür koymuştuk, ömrü olsun diye. Arkadaşlar bugün 60 günlük ilaç tedavisi tamamlandı. Şenay Hanım'la gittik aldık. Bakar mısınız, o kadar tatlı ki iyileşmiş. İnşallah tekrarlamaz arkadaşlar. Karnının şişi inmiş. Çok hareketli, çok oyuncu, çok tatlış. Şimdi bir süre arkadaşlar böyle şeyde kalacak, gözetim altında. Annesi ve kardeşlerinin yanına hemen götürmüyoruz. Unuttular mı birbirlerini onu da bilmiyoruz. Veterinerimiz bir süre gözetim altında olsun, takip edelim dedi. Bu arada yuvalandırmaya da çalışacağız arkadaşlar. Bu tatlışı Ömür'ü. Ömür bak bakalım. Ömür. FİP çok zor bir hastalık arkadaşlar. FIP'in de çeşitleri varmış. Bu böyle insanlarda sirozda karınları şişiyor ya, o şekildeydi. Ömür. Tedavisi de arkadaşlar bir hayli tuttu. Yarısını tamamlayabildik henüz. Çok fazla da bir yardım bulamadık. Artık Şenay Hanım'la ikimiz bir şekilde denkleştirip ödemeye çalışacağız geri kalan miktarı. Bakar mısınız arkadaşlar? Bakar mısınız? Çok çok hareketli, çok. İnanın veterinere götürdüğümüzde ölmek üzereydi. Karnı çok şişti. Artık nefes alamıyordu. Ömür gel bakalım. Ömür. Ömür. Gel bakalım. Afacan'la Zümrüt de <laughs> dolabın üzerindeler arkadaşlar.
Bu da Afacan'ı aratmayacak galiba. Yaramazlıkta Afacan 2. Biz böyle arkadaşlar kediler olsun, köpekler olsun kurtarmaya çalışıyoruz. Maalesef ülkemizde yok edilmeye çalışıyorlar sokak hayvanları. Ne kadar üzücü değil mi? Kesinlikle tasvip etmiyoruz. Hele ben hiç kabullenemiyorum arkadaşlar. Şanlıurfa'da o kadar 140 bin köpek yok edilmiş diye haberlerde gördüm. Sosyal medyada inanın içim yanıyor. Hangi birine üzülelim arkadaşlar bilemez olduk artık. Ömür! Orada yaramazlık peşinde arkadaşlar. <laughs> Afacan'la <laughs> Zümrüt de onu merakla izliyorlar. Tabi biraz Aliş tepki gösterdi arkadaşlar. Hiç beklemediğim bir şeydi. Ne yapıyorsun Ömür? Ömür, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Zaten daha önce kırılan televizyonu şey yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Gel. Ömür. Gel bakalım yaramaz. Gel bakalım. İşte böyle arkadaşlar. Evi de sürekli topladığım halde geldiğim zaman dağılmış buluyorum. Aha, neyse canları sağ olsun. Onları her şekilde çok seviyorum. İnşallah hep iyi olmaları dileğimle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yaparsanız çok seviniriz. Hoşça kalın tekrar.